Ben Gökhan, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir FIFA Mobile videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Uzun zamandır FIFA Mobile videosu atmıyordum. Ben de bir hem güne iki video sığdırmış olayım dedim, hem de bir FIFA videosu atayım dedim. Arkadaşlar 125 gen 250 kimyayım. Sizler de gen ve kimyanızı yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın. Ve arkadaşlar like atarak bana destek olabilirsiniz. Karşı atak maçları eğlenceli geçtiği için ben de karşı atak maçları yapacağım. Kalede Alisson 99'luk Hakan, Haaland ve Tayvun var. Haaland yükseltmeye devam edeceğim. Meo'da iki yönlü boostunda kullandığı Milinkovic Savic ile Henderson var. Meo'da Gomez var ikinci santrafor boostunda. Sol bek ve sağ bekim var. İkisi de defans boostu olması lazım ve Roland'de ise Ginter ve Acerbi var. Tabi oraya 102 genlik oyuncumu istiyorum. Peki gelir mi gelmez mi? 102 genlik Lindelof. Hep birlikte bakacağız. Division Rivals'ı oynamaya devam edeceğiz. Potton turnuvasını oynamadım. Affedersiniz ama eşeklik ettim. Normalde yapmamam gereken bir hataydı ama mesela açtıktan sonra bir günde mi iki günde bitirmeniz gerekiyor ve ben bunu yapmadığım için gerçekten kendime çok çok kızıyorum. 4 maç yapacağım. 4 maçta bakalım kaç galibiyet elde etmeyi başaracağız. Ki rakibim kaç gen? 128 gene 350. Ben yokum bu işte. 128 gene 350, 125 gene 250. Yani inanılmaz. Şu karşı atak maçlarından galip gelmemiz çok çok zor. İlk maç mağlubiyet mi acaba? Çok merak ettim ama belli de olmaz arkadaşlar. Ama mağlubiyet yaşayacağım çünkü 5'li defans. Online'da ilk kez 5'li defans oynayan birine karşı oynadığımı da tekrardan belirtmek isterim. Şimdi Hakan yok yok. Yanlış oynadık. Gerçekten çok yanlış oynadık. Ve bu pozisyonların da bu şekilde sonuçlanması da çok kötü bir şey. 5'li defans evet gol yemiyor belki de ama şu an için gol de bulamadı ki. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim de yani bahane olarak algılamayın. İleri bas, ileri gitmedi ya Haaland. Bak gene çaprazdan vuruyorum da herhalde benim ellerimde şu an için bir kayganlık var. Ya Haaland'ın iki kafa golü şu an bizi en azından hayatta tutuyordu ama 3-2'lik bir mağlubiyetimiz var şu an için. Gol olması lazım. Gomez artık golü at. 3-3. Bir kontra. Kontradan golü yemezsek iyidir. Mukiele Robertson gönderdi. 3-3. Halen şansımız var. Yok değil. Haaland. Atarsın Haaland. Muazzamsın Haaland. 4-4. Bunu kaçırmamam gerekiyor. Hakan'ın atması gerekiyor. 5-4. Çok iyiyiz şu an. Her şey yolunda. Atarsın. Ya bunu atsaydım var ya arkadaşlar. İşler o kadar tıkırında gidecekti ki. Akarbi. 6-6. 7-6. Thiaw'un kaçır. Hadi bir müthiş fırsat gel lütfen. Gelmedi. Maalesef gelmedi. Zaten gelse de artık bir işe yaramaz. Ama iyi mücadele ettik. Allah var.
Ay çatalı gördünüz mü? Çok iyi mücadele ettik. Yani fena değil en azından. Devam edeceğiz. Şöyle XP'mizi alalım, 6 XP'mizi. İlk maçımızı tamamladık. 4 maç yapacağız. 4 maçın en azından bir ikisini kazansak fena olmaz açıkçası. Belki 3'ü de kazanabiliriz ama çok da zannetmiyorum. İşimizin kolay olmadı gerçekten aşikar. 122 yani 190 kabul edilebilir bir şey. Bunun da üstesinden geleceğimi tahmin ediyorum. Hadi bakalım gelsin Ayaz Game TR YouTube PS ANF Tote Morse. Değişik. DJ Mario. Neden o kadar uzattıysam DJ Mario işte. Buradan bir galibiyet gelir ya. Eminim ki gelir. Çok kolay bir rakip benim için. Çek Hakan ya Hakan. Aslında suç benim, bak bak elimdeydi. Bak kolay galip geliriz dedikten sonra şöyle sıkıntılar yaşamak da yakışmadı bize ki Hakan 3 golü de Hakan attı. Gomez kaçırmaman gerekiyor ki. Çok vasat oynuyorum gerçekten. Çok kötü oynuyorum ha, haberiniz olsun. Gerçekten çok kötü oynuyorum. 3 4. Ya ona rağmen nasıl şu an öndeysem gerçekten şaşırtıcı bir şekilde 5 galibiyet yakın. Thiaw'ın estetik hareket. Bence köşeye falso gelmedi. Bu rakibin bağlantısı koptu. Artık bu saatten sonra işler daha garanti ki rakibin bağlantısı kopmamış. Haaland 5-1 kopmuş mu kopmamış mı anlamadım ki. Zaten oyunu sağladık fark ettiyseniz. Çok da 5'i bulduktan sonra 5-0 daha doğrusu gol atma derdine düşmedik. 6'yı da bulduk. Bir gol daha da atabiliriz gibi. Haaland ve Gomez. Rahat oyun, rahat galibiyet. Rakipte şu an 12 saniye bekleyecek mi gerçekten? Rakip zaten gitmiş. Beklemeye devam edelim. Beklemeye devam edelim. Son 2, 1 ve kazanan biz. Rakip hemen kaçtı zaten 5 tane temel fırsat gelince. Karşı rival skorumuz 5. Şöyle devam edelim. Galibiyetler. 2 tane daha galibiyet alırsam belki 970 bin bandına yaklaşırım. Tabii kolay işler değil.
Şimdi devam edeceğiz. Bakalım 99 125 gen biziz gene Hakan'ı görünce. 125'e 280. Evet. Türk galiba değil mi? Yok, Rus. Şimdi avantajı rakibimin lig puanlarının fazla olması. İyi olan kazansın diyeceğim. Şöyle Thiago'na başlayacağız. Hadi bakalım bismillah. Hastaneden videoyu çektim tekrardan ifade edeyim eğer söylememişsem. Thiago bak bak göz göre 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 yanlış yaptık. Thiago'nun 1-0. Thiago nasıl okunuyor acaba? Çok merak ettim. Uy, muazzam bir gol Thiago'ndan. Hakan da atarsa bence bu iş biter. 3-3-2. Bu iş bitmedi. Boş alan buldu. Gol olması lazım. Gol olması lazım. Haaland atarsın oğlum. Ya böyle bir şey yok gerçekten ya. Harbiden böyle bir şey yok. Hakan. Hadi yakalamışsın Hakan. Hakan ne oldu Hakan? Ne yaptın Hakan? Arkadaşlar şu maçı gerçekten kaybediyorsam hatamdan dolayı kaybediyorum. Ya abicim vurdum ben, vurdum topa. Gerçekten hatamdan dolayı şu maçı kaybettim. 5-3. İşim çok çok zor. 5-4. Toparlayabilecek miyiz bilmiyorum ama inanın yok abim ya. Gerçekten ya bu oyunu bu kadar basit oynamamam gerekiyordu ama işte harbiden şaka gibi mağlubiyet ya. Bak bu mağlubiyete çok üzüldüm. Denk bir ekipte 4 fırsat gelmiş rakibe. Akıl alır gibi değil. Denk bir ekipte yani bahanesi olmayan bir maçtı. Gerçekten bahanesi olmayan bir maçtı. Daha iyisini yapmamız gerekiyordu. Galibiyet ya bu maçın hakkı gerçekten galibiyet. Yani kötü oynadım. Rakip tam dengime göreydi. Şimdi gene bence düşük overall'lı bir rakip gelecek. Yani tahminim o yönde. Bakalım. 121 240 kesin bir galibiyet. Kesin diyorum çünkü gerçekten çok avantajlı, 4-2-4 oynuyor. Yani orta sahası biraz daha boş olan bir rakibe karşı oynayacağım. Bu maçı da kazanamasam gerçekten bence bu oyunu artık oynamamam gerektiğini düşünüyorum. Hakan'la ilk golü bulduk galiba. Devamı da gelecektir ya. Haaland 2'yi de bulduk. 2-1. Haaland 3 olur mu? Papu gelmedi, 2-1. Halen çok avantajlıyım. 2-2, 3-2. 3-3 Aduriz. Thiago'nun kaleci. 4-3 Ansu Fati.
4-3'lük üstünlüğü devam ediyor Hakan. 4-4. 5-5. 5-4 özür dilerim. 5-5. Hakan 6. Rakip 6. 7. Korner. 7-7 Almiron. Akarbi o da atamadı. 8-7. 8-8. Yani zorla şu maçı zorla 9-8 yani yenemezsem oyunu bırakırım dedim. Öyle bir şey oldu ki şu maçı kaybediyordum ya. Harbiden kaybediyordum. Neyse ki galip gelmeyi başardık. Zevkli maçlar oldu. Son maç çok kaliteli geçti gerçekten. Rakibi kutluyorum. Çok iyi mücadele etti ama ben de işin sonunda galip gelmeyi başardım arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok çok dikkat edin. Sevgiyle kalın.